Bekleniyor.
İtalya İHA programına iki nokta dört milyar avro ayırıyor. Savunma sistemlerinin bir kısmının Türk ortaklı şirketten tedarik etmesi bekleniyor. İtalya Savunma Bakanlığı iki bin yirmi beş iki bin otuz altı dönemini kapsayan Çok Yıllı Program Belgesi kapsamında İtalya Hava Kuvvetleri'nin İHA programı için iki nokta dört milyar avroluk bütçe ayırdı. Programın Bayraktar SİHA'larının üretimini yapan Türk şirket Baykar'la İtalyan Leonardo ortaklığındaki L B A Systems tarafından geliştirilen yeni modelleri de içermesi bekleniyor. Bütçenin finansal planlamasında iki bin yirmi beş için iki yüz kırk iki, iki bin yirmi altı için yüz elli dört, iki bin yirmi yedi için iki yüz yetmiş altı milyon euro harcamanın yanı sıra iki bin yirmi sekiz iki bin otuz yılları arası için yedi yüz kırk milyon, iki bin otuz bir iki bin otuz altı dönemi içinse bir milyar euronun üzerinde harcama öngörülüyor. Silahlı İHA planını içeren belgeye göre yeni SİHA'lar kabiliyet artırıcı unsur olarak kullanılacak. Tahsis edilen yüksek bütçe dikkate alındığında programın farklı türde insansız hava araçlarının tedarikini kapsaması muhtemel görünüyor. Bu kapsamda Leonardo ve Baykar'ın ortak şirketi Leonardo Baykar Aerospace Systems tarafından geliştirilen yeni modellerin de yer alacağı değerlendiriliyor. Geçtiğimiz günlerde İtalya Savunma Bakan Yardımcısı, Hava Kuvvetleri Komutanı, Kara Kuvvetleri Komutanı ve Deniz Kuvvetleri Komutan Yardımcısı düzeyinde bir heyetle Baykar'ın Tekirdağ ve İstanbul'daki tesislerini ziyaret etmişti. Burada misafir heyet için özel bir uçuş gösterimi düzenlenmiş, gösterim kapsamında Bayraktar T B üç SİHA, Bayraktar Akıncı TİHA ve Bayraktar Kızıl Elma insansız savaş uçağı uçuş gerçekleştirmişti.